Canlarım, hepinize merhabalar. Güzel bir günden. Evet, ben günün yarısında <laughs> uyanıyorum. Ama geceleri daha çok seviyorum canlarım. Böyle sessiz, güzel. Gece daha da serin oluyor. Nasılsınız bir tanelerim? Buradasın değil mi abim?
Evet.
Şu tatlıdan alacağım dönüşte de. Hani şu halka tatlı var ya. Onu çok seviyorum canlarım. Söyleme sayıp. Canlarım, neden çıktım dışarı? Onur Market'e gidiyorum. Bu bir reklam değildir. Şimdi aslında ilerleyen günlerde şey de yapacağım size. Bizim canım Trakya'mızda memleketimin her yeri güzel. Ayrı ayrı. Trakya'mda lora ekşimik derler genelde. Bizde ekşimikli biber. Hatta böyle yaşlarımız ne der biliyor musunuz? İşimikli biber. Oy! <laughs> Ondan canım istedi aslında. Onu ilerleyen birkaç gün içinde yapacağım size. Hem tarifini vereceğim. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Böyle kışın falan çıkarın çıkarın yiyin canlarım. Şimdi bugün Onur'a neden gidiyorum? Bizim çabuk turşumuz var. Sirkeyle yapılır. Bugün onu yapacağım sizlere. Denemenizi isterim. Harika oluyor. Turşunuz mu bitti? Oturuyorsunuz. Canınız turşu istedi. Hemen yapabilirsiniz. Hatta onu yapıp bir gün sonra akşam üzeri yaptınız, gece yiyebilirsiniz. Canlarım, garanti ediyorum. O kadar güzel bir lezzet ki bayılacaksınız. Şimdi gidelim yavaş yavaş marketimize. Şu an sizlere bahsettiğim fırının oradayım. Unağın oradayım. Ondan sonra evet, ah kedicikler her yerde görüyorum. Canlarım, bugün düne nazaran daha serin bir tanelerim. Güzel. Dün gece, ay gece serin oluyordu ama dün gece sıcaktı. Canlarım, burada olan bir tanelerim. Hepinizi çok seviyorum. Sizler benim için kıymetlisiniz. Yani diğer konuda vlog yapacağımı söylemiştim. Boş verin, değmez. Ben burada beni seven canlarımla yoluma devam.
Asifem, asil yüreklim. Seni çok seviyorum canım arkadaşım. Sen o kadar farklı bir insansın ki. Handan'ım, Aydan'ım, Filiz'im, Ahmet arkadaşım, Fatmalarım, Fatma Kösürem, Fatma Radarım. Bir tane daha Fatma'm vardı, soyadını hatırlayamadım. Hepinizi çok seviyorum. Eğer ismini unuttuğum ki hepiniz kalbimdesiniz. Sakın kırılmayın. Hepiniz tam şuramdasınız. Canlarım benim, ben hepinizden razıyım. Allah'ım da sizlerden razı olsun. İyi ki yanımdasınız. Canlarım şimdi ben bir biberimi alayım. Dönüşte yine görüşelim. Olur bir tanelerim. Canlarım merhaba. Evet, Onur Market'te bir iki bir şey aldım. Eve doğru geçiyorum. Evin yakınlarında oturdum, bir sigara içeyim dedim. Evet, çok sıcak canlarım. Şimdi birazdan eve geçeceğim. Tekrar bir şeyler, o size bahsettiğim şeyi yapacağım. Bakalım, biber falan aldım. Biraz uzun vlog olabilir. <laughs> Biliyorum siz Angel'ınızdan sıkılmazsınız canlarım benim. Ay oturdum vallahi, şöyle dinleniyorum. Çok ağır bir şey yok elimde ama hoşuma gidiyor böyle oturup izlemek. Şu an oturduğum yerde güneş de yok. Canlarım birazdan evde görüşürüz. Canlarım hepinize tekrar merhabalar. Geldim Onur Market'ten. Dediğim gibi lor, yani bizim buradaki deyimiyle ekşimik. Ekşimikli biber yapacaktım fakat söyleme sayıp dün akşamdan beri sirkeli biber derler bizde. Çabuk turşu. Onu yapacağım. Dur dedim canlarımla birlikte yapayım da belki sizler de bilirsiniz. Çok çabuk oluyor. Hemen yenilebiliyor canlarım. Yani bir saat sonra falan yiyebilirsiniz. Şu anda su ısındı. Biberlerimi, sarımsaklarımı hazırladım. Sizler nasılsınız bir tanelerim? Vallahi işte biraz domates aldım. Biraz biber aldım. Biberler de bu sene bu yani hiç sivri biberler acı değil canlarım. Neden öyle bilmiyorum. Ben acı biberi seviyorum. Yine de içine bir iki tane atacağım. Hani acı olsun diye ama bakalım. Şimdi suyumuzu bir kontrol edelim canlarım. Şöyle koyayım sizlere.
Evet, burada sağlama alıyorum. <laughs> Düşmeyin. Evet. Çok mu yakın? Neyse, sizler de görün diye. Evet. Canlarım, şimdi burada suyumuzu koydum. Bir saniye bir tanelerim. Suyun içerisinde tuz, şunu indirsem mi biraz ama neyse. Tuz ve bir miktar sirke var. Ben elma sirkesi kullanıyorum genelde. Sizin tercihinize göre bu değişebilir. Suyumuz kaynayınca biberlerimizi atacağız. Hafif renkleri değişip yumuşayınca kavanozumuzu alacağız. Göreceksiniz şimdi yaparken bir tanelerim. Evet, şimdi biberlerimizi atalım. Şu taşların maşların kusuruna bakmayın, onların hepsi değişecek canlarım. Bakın şöyle yıkayıp doğradım. Küçükse doğramanıza da gerek yok bir tanelerim. Şöyle suyun içerisine, sirkeli ve tuzlu suyun içerisine bırakıyoruz. Hafif renkleri değişip yumuşayıncaya kadar böyle suyun içinde kalacaklar. Bu harika bir şey. Biz bunu Trakya'da çok yaparız canlarım. Sirkeli biber deriz biz. Bazısı çabuk turşu diyor. Yani biz sirkeli biber deriz. Şurada da maydanozum var. Arasına maydanoz koyuyorum canlarım. Evet, şimdi bunlar olsun. Maydanoz koyuyorum canlarım arasına. Tabii sarımsak vazgeçilmezi. Bir tutam da şöyle dereotu kullanıyorum canlarım, saplarıyla birlikte. Hoş bir raiha, hoş bir koku veriyor. O yüzden ben dereotunu çok severim. Size kendimi boydan göstermiyorum çünkü bu çok mini bir elbise. <laughs> Bakın, dudak var üstünde. Ne yapayım bir tanelerim, çok sıcak. Vallahi o kadar sıcak ki. Evet canlarım, şimdi bakın.
Biberlerimiz biraz renkleri dönecek. Hafif yumuşayacaklar. Ondan sonra tekrar geliyorum cicim. Canlarım merhaba tekrar. Biberlerimizin rengi döndü. Hafif yumuşadı. Şimdi birkaç diş şöyle yeşil zeytinimin şeyiydi bu, kavanozuydu. Dibine birkaç tane sarımsak atıyoruz. Bakın şöyle biberlerin rengini göstereceğim size canlarım. Bakın şöyle. Burada yumuşayan ve rengi değişen biberlerimizi kavanozumuza alıyoruz. Canlarım bu harika bir şey. Lezzetine doyamazsınız. Gerçekten tavsiye ediyorum. Evet. Bu arada şeyi unutmuşum canlarım. Suya biraz da sıvı yağ gezdiriyoruz. Kaynadıkları suya. Ay çok zevkli kızlar ya böyle işler. Vallahi ben çok seviyorum. Tabii bu arada yemesi de güzel canlarım. Bakın bir deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. İnsan bence önce kendi damak tadına uygun tatları paylaşmalı. Yani beğeniyorsan, güzelse. Ay çok güzel canlarım ya. Hemen hazır oluyor, hemen. Çok pratik. Ben zaten turşuda da genelde biber turşusunu severim canlarım. Lahanayı da severim ama böyle kıtır kıtır yaparım ben. Öyle hamur gibi yumuşacık öyle sevmem canlarım. Bir de annemden öğrenmiştim. Patlıcan doldururuz böyle. Poşet poşet, bir de poşet poşet yaparız. Tek yiyimlik. Yani o da çok güzel oluyor ama bu hemen acil turşu çok güzel. Dediğim gibi biz buna sirkeli biber deriz Trakya'da. Ben bunu akşama ne yerim kızlar? Hoppa düşürdük. Neyse aygazımız temiz. Fark etmez. Ben yiyeceğim kız nasıl olsa. <laughs> Canlarım gerçekten çok güzel bir şey. Deneyin.
Evet. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım? Ya daha biraz kışlık yapmam lazım benim canlarım. Aslında hemen yapmam lazım da işte. Şimdi arasına birkaç tane daha şöyle 3 diş kadar yine sarımsak atıyorum canlarım. Sanırım biraz daha biber kaynatacağız. Kavanozumuz büyük çünkü. Şimdi canlarım yarısına geldik. Gerçi üstüne mi koysam? Birazını koyalım şöyle arasına. Biraz dereotu. Şöyle biraz da maydanoz. Derdik ya küçükken neler neler maydanozlu köfteler. Arkadaşlar arasında. <laughs> Ben içindeki tohumları almıyorum canlarım. Öyle daha çok seviyorum. Gerçekten çok güzel, deneyin. Daha değişik Trakya lezzetlerini sizlere göstereceğim canlarım. Ben biraz da zeytinyağı gezdiriyorum bir tanelerim üstüne. İddia ediyorum çok seveceksiniz. Evet bir tanelerim, şimdi kavanozumuzu dolduracak diğer biberlerimizi de biraz şöyle yumuşatayım. Ondan sonra geri döneyim. Canlarım tekrar merhaba. Evet, gördüğünüz gibi şöyle şey alalım. Kavanozumuz doldu. Yani 1.700 gram. Evet. Yani 2 kiloya yakın. Şu kadar sirke koydum. Onun da miktarını söyleyeyim size. Yani hemen hemen bir su bardağına yakın. Büyük bir kap bu canlarım. Şimdi normal içme suyu dolduracağım üzerine. Canlarım ben biraz da tuz serpeceğim.
Şöyle. Evet. Tuzumuzu da koyduk bir tanelerim. Şimdi yavaş yavaş sirkeli suyumuzu koyuyoruz. Biberleri sıcak sıcak alıp koydum içerisine canlarım. En alta birkaç diş sarımsak. Biberlerimizi, haşlanan biberlerimizi, rengi değişen, hafif yumuşayan biberlerimizi sıcak sıcak alıp kavanoza koydum. Aralarına sarımsak, orta yerine maydanozla hoş bir koku vermesi için dereotu koydum bir tanelerim. Yine en üzerine de biraz maydanoz koydum. Tabi aralara sarımsakları serpmeyi de ihmal etmedim. Çünkü ben sarımsağı çok seviyorum canlarım. Evet. Şimdi şunu yapacağız bir tanelerim. Bıçağımızı alıyoruz. Bakın. Şöyle yan tarafına sokuyoruz. Şöyle geriye doğru ittiriyoruz ki evet. Sirkeli suyumuz her yere dağılsın bir tanelerim. Ne oldu bebişim? Evet. Tekrar aynı şeyi uyguluyoruz. Şöyle yan tarafa. Evet. Bakın suyu alıyor. Bunu yaptığımız zaman su azalıyor. Biraz daha ilave edeceğiz. Artması sorun değil. Bir kavanoz daha yapacağım canlarım. Evet. Üzerine çıkacak kadar doldurdum. Yeterli bu kadar. Şimdi evet, iyidir bunun sıcaklığı. Hemen anneciğim müsaade eder misin bir tanem? Oy oy, gel bakayım bir yanıma, gel gel. Kapağını kapatıyoruz canlarım. Hatta tam kapatmıyorum. Hafif aralık bırakıyorum. Anneciğim hemen dönüyorum bir taneleri. Evet canlarım. Çabuk turşumuz hazır. Yani bizim deyimimizle sirkeli biber. Bir kavanoz daha kaynıyor şu anda. Şu küçük kavanozdan bir tane daha yapıyorum.
Canlarım, tekrar veriyorum tarifini. Bir tencere su kaynatıyoruz. Bu suyun içerisine tuz, şöyle bir iki sıvı yağ koyuyoruz. Şöyle bir döndürün 2-3 kere. Bir çay bardağı kadar elma sirkesi kullanıyorum ben bir tanelerim. Onun dışında normal içme suyu. Kaynatıyoruz. Tuz, sirke ve su. Yağ. Hafif rengi değişip yumuşuyor. Kavanoz tercihi size ait. Dibine birkaç tane sarımsak atıyoruz. Haşlanmış hafif ama böyle çok da yumuşatmıyorum ben. Hafif rengi değişiyor. Yani öyle iyice hamur gibi olmasın canlarım, tabiri caizse. Ondan sonra biberleri alıyorum. Aralarına yine sarımsak serpiştiriyorum. Size bağlı. Ben biraz sarımsağını bol koyuyorum bir tanelerim. Çok seviyorum çünkü. Yarıya gelince kavanozumuz güzelce ayıkla. Ben şeylerine koyuyorum bir tanelerim ya, saplarıyla. Çünkü vitamini saplarında onların. Ondan sonra dereotu ve maydanoz kaplıyorum. Üzerini tekrar dolduruyorum. Tabi aralarda yine 1, 2, 3 üzerine de gelecek şekilde yine maydanozla sarımsak koyuyoruz. Ondan sonra bir su bardağı kadar sirke. Tabi bu kavanoza bağlı. Şimdi ben büyük kavanozuma o kadar, yani bir su bardağından bir parmak falan eksiktir canlarım. Ve içme suyu. Onu karıştırıp üzerine tuzunu koyup sirkeli suyu da ilave ediyorum. Üstünü kapatacak şekilde canlarım. Bakın yani şimdi bile yeseniz olur. Ben bir yarım saat bekleteceğim. Akşam yemeğinde de afiyetle yiyeceğim. Keşke sizlere de ikram edebilseydim. Tavsiye ediyorum, lütfen deneyin bir tanelerim. Gerçekten güzel oluyor ve lezzetli oluyor. İlerleyen günlerde lor, bizim deyimimizle ekşimik deriz biz. Ekşimikli biber yapacağım sizlere. Muhteşem oluyor gerçekten kavanozlara. Ve sütlü aynı zamanda, onu da yapıyorum. Onu da yapacağım. Deneyen herkese şimdiden afiyet şeker olsun. Bir tanelerim, bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize lütfen iyi bakın. Benim için çok değerlisiniz. Yüreğinizden, o güzel yüreğinizden öpüyorum. Musmutlu bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay bir tanelerim.